Arkadaşlar merhabalar. Bugün Lilith'ten biraz bahsetmek istiyorum. Lilith mitolojide yine geçmektedir ama İslami kaynaklarda ismi geçmez. Arapça isim olarak Leyla ile bağdaştırılmaktadır. Tevrat'ta ve İncil'de daha çok geçmektedir. Lilith'in genel olarak mitolojisine baktığımızda Hazreti Adem'in e, ilk eşi olarak görülür. Yani Allah hem Adem'i hem Lilith'i, yani bir anlamda Leyla'yı ayrı ayrı olarak yaratmıştır. Cennette birlikte yaşarlarken Lilith e, Hazreti Adem'le anlaşamaz ve onu terk eder. Bunun üzerine Hazreti Adem günlerce yalvarır, ağlar, Allah'a dua eder. Tekrar onu kendisine dönmesi için talepte bulunur. Lilith bunu kabul etmez, e, bu feryatlara kulak asmaz, gidip şeytanlarla işbirliği yapar. Dolayısıyla e, baş melek Mikail olmak üzere üç tane melek gider Lilith'e durumu anlatırlar. Tekrar dönmesi için Allah'ın ona süre tanıdığını söylerler. Ancak Lilith buna yine kulak asmaz, dönmeyeceğini söyler. Bu arada Hazreti Adem Allah'a dua ederek kendisine itaat eden bir eş göndermesini talep eder. Buna istinaden Allah Hazreti Adem'in kaburga kemiğinden Hazreti Havva'yı yaratmıştır ki ona itaatkar olabilsin, isyan etmesin diye. Onlar mutlu mesut yaşarken Lilith bu durumu çok kıskanır. Şeytanlarla işbirliği eder. Birçok onlardan çocuk doğurur. Ancak onların da durumunu kıskanır ve cennetten kovulmalarına sebep olmaları olduğu söylenir. Yılan kılığına girerek yasak elmayı Hazreti Havva'ya yediren kişinin Lilith olduğu söylenmektedir. Astrolojik anlamda da kara ay olarak nitelendirilir ve haritamızda nereye konumlanırsa konumlansın en derin yüzleşmek istemediğimiz en hassas noktamızı belirtir ve en zayıf duygusal halimizi gösterir. Lilith aynı zamanda insanoğlunun kadınlarına ve çocuklarına düşmandır. Bir anlamda eskiden e, mitolojide, mitolojik hikaye olarak da anlatılırdı. Yeni doğum yapmış e, lohusa kadınların bebekleri boğduğu söylenirdi. Bu durumun Lilith'le yine aynı şekilde paralel olduğu, Lilith'in bu konuda fail olduğu söylenmektedir. Şimdilik bu kadar, bu kadar kalsın. Lilith'e daha sonra yine devam edeceğiz.